Merhum sanatçı Nejat Uygur'un oğlu Behzat Uygur, bin dokuz yüz doksan yılında Çiğdem Uygur ile nikah masasına oturmuştu. Eşiyle evlilik yıl dönümlerini kutlayan Uygur, düğün günü çekilen fotoğrafını takipçileriyle paylaştı. Ünlü oyuncu Behzat Uygur, iki çocuğunun annesi Çiğdem Uygur ile mutlu bir evlilik sürdürüyor. otuz iki yıl önce nikah masasına oturan, Nejat ve Behzat adında iki oğulları bulunan çift, evlilik yıl dönümlerini kutladı. Behzat Uygur, eşi ile nikahta çekilen bu fotoğrafı sosyal medya hesabından yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan notuyla yayınladı. Paylaşımıyla kısa sürede hayranlarından yoğun ilgi gören Uygur'un fotoğrafına Emine Ün ve Nilgün Belgün gibi ünlü isimler yorum yaptı. Onlar hayatlarının aşklarını bulup nikah masasına oturdu. Kimi meslektaşıyla, kimi de çocukluk aşkıyla evlendi ve hayatlarının en anlamlı birlikteliğine evet dediler. İşte o çiftlerin en özel günlerinden fotoğraflar. Mustafa Sandal Melis S Ü T Ş U R U P. Ünlü popçu Mustafa Sandal ile Melis Sütşurup da İtalya'da dünya evine girmişti. Türkiye'nin Roma Büyükelçiliği'nde nikah masasına oturan çift, düğünlerini de geçtiğimiz Haziran ayında Marmaris'te yapmıştı. Hülya Darcan Tanju Korel, Hülya Darcan, kendisi gibi oyuncu olan Tanju Korel ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılında nikah masasına oturmuştu. Ünlü çiftin bu evlilikten Zeynep ve Bergüzar adında iki kızı oldu. Demet Evgar Levent B A B A T A Ş. Oyuncu Demet Evgar, geçtiğimiz ay Emirgan'daki evinde düzenlediği sade bir törenle işletmeci Levent Babataş ile hayatını birleştirmişti. Annesinin gelinliğini giyen Evgar'ın beş aylık hamile olduğu ortaya çıkmıştı. Sercan Yıldırım Nihan Y Ö N E L. Eski futbolcu Sercan Yıldırım, geçtiğimiz yıl Aralık ayında yoga eğitmeni sevgilisi Nihan Yönel ile hayatını birleştirmişti. Duygu Boztepe Ersin Özşen, iki bin on beş yılında mücadele ettiği kanser hastalığı nedeniyle hayatını kaybeden oyuncu Sertaç Boztepe'nin eski eşi Duygu Boztepe, yeniden evlendi. Ünlü oyuncu ve sunucu, geçtiğimiz yıl Kasım ayında bir süredir beraber olduğu Ersin Özşen ile dünya evine girdi. Emel Ç Ö L G E Ç E N Tarkan G Ü V E L I, iki bin on beş ila iki bin on yedi yılları arasında yayınlanan Poyraz Karayel adlı dizide canlandırdığı avukat Sema rolüyle hafızalara kazınan Emel Çölgeçen, kırk beş geçtiğimiz yıl Ekim ayında nikah masasına oturmuştu. Ünlü oyuncu, bir süredir beraber olduğu heykeltıraş Tarkan Güveli ile hayatını birleştirdi. Şenay Akay ile Tarık Soner, manken Şenay Akay, Ağustos iki bin yirmi birde iş insanı Tarık Soner ile dünya evine girmişti. Mutluluğa evet diyen çiftin nikah töreni, Yeniköy'deki bir restoranda gerçekleşmiş. Cemile Canyurt Mert Kankaya, çok güzel hareketler bunlar iki kadrosunda yer alan Cemile Canyurt, geçtiğimiz sene sevgilisi Mert Kankaya ile nikah masasına oturmuştu. Koronavirüs salgını nedeniyle tedbirli davranan çift, sade bir törenle mutluluğa evet demişti. Nikahta yakınları ile bir arada olamayan ikili, geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Bolu'da evlenmişti.
Taner Ölmez Ece Ç E Ş M I O Yumuşak G L U, son olarak Mucize Doktor dizisinde rol alan Taner Ölmez, meslektaşı Ece Çeşmioğlu ile Kemerburgaz'da düzenlenen törenle evlenmişti. İsmail Ege Şaşmaz Hande Ünal, Güneşi Beklerken, Aşk Laftan Anlamaz, Serçe Sarayı ve son olarak Uyanış, Büyük Selçuklu dizisinde rol alan oyuncu İsmail Ege Şaşmaz, memleketi Manisa'da sevgilisi Hande Ünal ile nikah masasına oturmuştu. Sevinç Erbulak Volkan C E N G E N, Baba Evi, Süper Baba ve Çat Kapı gibi yapımlarda rol alan oyuncu Sevinç Erbulak, bir süredir aşk yaşadığı mühendis Volkan Cengen ile nikah masasına oturmuştu. Orkun I Ş I T M A K Merve Yorgancılar, YouTube'a Orkun Işıtmak, bir süredir aşk yaşadığı Merve Yorgancılar ile geçtiğimiz yıl nikah masasına oturmuştu. Onur Saylak Gözde Yılmaz, Onur Saylak Gözde Yılmaz çifti, iki bin yirmide sürpriz bir şekilde gözlerden uzak nikah masasına oturmuş. Saylak ve Yılmaz, iki bin yirminin son günlerinde de çocukları Deniz Ali'yi kucaklarına almıştı. Saylak'ın Tuğba Büyüküstün ile evliliğinden de Maya ve Toprak adında iki kızı bulunuyor. Bergüzar Korel Halit Ergenç, iki bin dokuz yılında Maslak'ta gerçekleşen tören ile evlenen oyuncu Bergüzar Korel ve Halit Ergenç'in Ali, Han ve Leyla adında üç çocuğu bulunuyor. I M A N E L B A N I Murat Yıldırım, Show T V'nin iddialı dizisi Aziz'de boy gösteren oyuncu Murat Yıldırım, Londra'da tanıştığı Faslı İman Elbani ile yirmi beş Aralık iki bin on altıda Adana'da aile arasında yapılan sade bir törenle evlenmişti. Çift, mutlu bir evlilik sürdürüyor. A L M E D A A B A Z I Tolgahan Sayışman, oyuncu Tolgahan Sayışman, iki bin sekizde Miss Globe Kainat Güzeli seçilen Almeda Abazi ile iki bin on yedi yılında Los Angeles'ta evlenmişti. Efehan adında bir oğulları olan çift, kızları Alina'nın dünyaya gelmesiyle birlikte ikinci kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. B E R F U Yenenler Eser Yenenler, komedyen ve oyuncu Eser Yenenler ile Berfu Yıldız, iki bin on dokuzda Kilyos'ta gerçekleşen kır düğünüyle nikah masasına oturmuştu. Çiftin Kuzey ve Mete adında iki çocuğu bulunuyor. Erkan K O L Ç A K K Ö S T E N D İ L Cansu Tosun. Erkan Kolçak Köstendil, iki bin on sekizde Antalya Adrasan Olimpos'ta düzenlenen tören ile evlenmişti. İkilinin Marcel adında bir oğulları bulunuyor. Necip M E M I L I Didem D A Y I C I O Yumuşak G L U, Necip Memili, Didem Dayıcıoğlu ile iki bin yirmi yılında Ortaköy'deki bir otelde gerçekleşen törenle nikah masasına oturmuştu. Çiftin Asya adında bir kızı var. Nurdan B E Ş E N İbrahim B Ü Y Ü K A K, ünlü oyuncu İbrahim Büyükak, iki bin on sekiz yılında çocukluk aşkı Nurdan Beşen ile Bebek'teki bir otelde nikah masasına oturmuş. Çift, ilk çocuklarını geçtiğimiz aylarda kucaklarına almıştı. Hazal Kaya Ali At. iki bin on dokuzda Mecidiyeköy'deki bir otelde nikah masasına oturan oyuncu çift Hazal Kaya ile Ali Atay, aynı sene oğulları Fikret Ali'yi kucaklarına almıştı. Arda Turan Aslıhan Doğan Turan, futbolcu Arda Turan, iki bin on sekizde Çubuklu'daki evinde sosyetik güzel Aslıhan Doğan ile evlenmişti.
Aynı yıl ilk çocukları Hamza Arda'yı kucaklarına alan çiftin, iki bin yirmide de ikinci oğulları Asil Aslan dünyaya gelmiş. Sinem Kobal Kenan İ M I R Z A L I O yumuşak G L U, iki bin on altı yılında Cunda'da dünya evine giren Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal'ın kızları Lalin, Ekim iki bin yirmide dünyaya gelmiş. Çift, şimdilerde ikinci kez anne baba olmaya hazırlanıyor. Soner Sarıkabadayı M A D E L E I N Lopez C A M E L Soner Sarıkabadayı, Tarifi Zor adlı şarkısının klibinde rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başladığı Madeline Lopez Camelo ile iki bin yirmi yılında evinde nikah masasına oturmuştu. İkili, nikahlarından dört gün sonra oğulları Hasan Matias'ı kucaklarına almıştı. Tolga Karel Sarah Scott. Yaprak Dökümü dizisiyle şöhrete kavuşan şimdilerde ise yaşamını A B D'de tır şoförlüğü yaparak sürdüren Tolga Karel, iki bin on bir yılında Azeri manken Günay Musayeva ile evlenmiş. Çift, iki bin on beş yılında boşanmıştı. Karel, ardından iki bin on altıda Amerika'da Sarah Scott ile nikah masasına oturmuştu. Didem Erol Nathan C O W L E S, iki bin sekiz yılından beri Amerika'da yaşayan ve uzun süredir Nathan Coles ile aşk yaşayan oyuncu Didem Erol, Amerika'da evlenmişti. Kariyerine A B D'de devam eden Erol, adını Sarah Henze olarak değiştirerek ve kendine yeni bir hayat kurmuştu. Neslihan Atagül Kadir Doğulu, ünlü oyuncu Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu, iki yıllık birlikteliklerini yirmi beş Kasım iki bin on beş yılında evlilikle taçlandırmıştı. Çiftin düğünü Kanlıca'daki bir otelde gerçekleşmişti. Serkan Şenalp Esengül Yılmaz. Oyuncu Serkan Şenalp, iki bin yirmide iki yıldır birlikte olduğu psikolog Esengül Yılmaz ile evlenmişti. İkili, koronavirüs sebebiyle önlemlerini alarak, sadece iki şahidin katıldığı sade bir nikah töreni ile dünya evine girmişti. Fahriye Evcen Burak Özçivit, Fahriye Evcen, kendisi gibi oyuncu olan Burak Özçivit ile yirmi dokuz Haziran iki bin on yedi yılında nikah masasına oturmuştu. Ünlü çiftin düğünü Sait Halim Paşa Yalısı'nda yapılmıştı. İkili, iki bin on dokuz yılında oğulları Karan'ı kucaklarına alarak ilk kez anne babalık duygusunu yaşamıştı. Müge Boz Caner E R D E N İ Z, oyuncu Müge Boz, basketbolcu Caner Erdeniz ile iki bin on dokuz yılında Barcelona'da nikah masasına oturmuştu. İkili, aynı yıl Vina adını verdikleri kızlarını kucaklarına almıştı. Levent Yüksel Özlem Öztürk. Şarkıcı Levent Yüksel, spor eğitmeni Özlem Öztürk ile iki bin yirmide evlenmişti. İkili, koronavirüs tedbirlerinden dolayı İzmir'de sade bir törenle nikah masasına oturmuştu. Gürgen Öz E M I L Y M A H R I N G E R. Oyuncu Gürgen Öz, iki bin on sekiz yılında uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Emily Mahringer ile Danimarka'da evlenmişti. Can Bonomo Öykü Karayel, Öykü Karayel ile Can Bonomo, iki bin on sekiz yılında Maçka Küçük Çiftlik Park'ta düzenlenen törenle evlenmiş. Mutlu birliktelikleri süren çift, geçtiğimiz yıl Roman adını verdikleri oğullarını kucaklarına almıştı. Buğra Gülsoy Nilüfer Gürbüz, oyuncu Buğra Gülsoy, iki bin on sekizde uzun süredir beraber olduğu sevgilisi Nilüfer Gürbüz ile Şile'de gerçekleşen bir kır düğünüyle dünya evine girmişti.
Bengü Selim Selimoğlu, şarkıcı Bengü ve Selim Selimoğlu, iki bin on sekizde Beşiktaş'taki bir otelde düzenlenen törenle evlenmişti. Kızı Zeynep'i iki bin on dokuzda kucağına alan Bengü, şimdilerde ikinci kez anne olmanın mutluluğunu yaşıyor. Mert Fırat İdil Fırat, ünlü oyuncu Mert Fırat ile İdil Fırat, iki bin on sekiz yılında Alaçatı'da düzenlenen törenle evlenmişti. İkili, iki bin yirmide bebekleri Seyhan Mia'yı kucaklarına almıştı.